Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu arabulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomda da size Redemption 2'de Türkçe yama nasıl yapılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Yalnız videomuza geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer siz videoyu arabulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki dostlar herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz ve şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlere Red Dead Redemption 2 Türkçe yama göstereceğim ama ondan öncesinde indirmeniz gereken oyun peşinde RDR 2 Türkçe yama dosyası var. Bunun indirme linkini yorumlar kısmında bıraktım. Bunu indirdikten sonra masa üstünüze atıyorsunuz ve attıktan sonrasında benimle beraber videoyu devam ettiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar artık videoya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar eğer siz Red Dead Redemption 2'yi Steam'den ya da Epic Games'ten ya da Rockstar'dan aldıysanız arkadaşlar Steam için göstereceğim. Epic zaten şu an yüklü olmadığı için gösteremeyeceğim. Steam'i buradan açarsınız arkadaşlar. Açtıktan sonrasında size göstereceğim. Redemption 2'nin kurulu olduğu yeri. Burada kurulu olduğu yeri bilmemizde fayda var çünkü. Buradan arkadaşlar kütüphaneye gelirsiniz. Geldikten sonra işte ETS2'den örnek verelim. Yönet dersiniz. Yerel dosyalara göz at dersiniz. Ve direkt size RDR2'nin kurulu olduğu yere açar arkadaşlar. Aynen burayı. Şimdi bunu bilmenize var. Eğer siz de oyunu crack indirdiyseniz sağ tık yaparsınız. Dosya konumunu aç dersiniz. Size direkt RDR2'nin kurulu olduğu yeri de gösterir. Şimdi artık işleme geçebiliriz. Arkadaşlar oyun peşinde RDR2'yi açıyorsunuz. Burayı da açıyorsunuz. Ve de burayı açtıktan buradaki dosyaları alıyorsunuz arkadaşlar ve direkt RDR2'nin olduğu yere kopyalayacaksınız arkadaşlar. Şimdilik şu kalsın. Pardon, şunları şöyle bir silelim öncelikle. Şeyden çıkardık ya. Şöyle bir sileyim ben bir. Bunları. Zaten geri atacağız zaten. Şöyle sileyim önce. Heh. Tamam. Şimdi buradan RDR olduğu yeri açtık. Burada durduk. Sonra dosyayı açtım. Buradakileri aldım. Buraya koydum. Devam diyorum. İşlem bitti arkadaşlar. Şimdi test etmek için oyuna giriyoruz şöyle. Tamam, bastık. Şöyle bekleyelim.
Tabii RDR2'nin açılması uzun sürüyor. O yüzden arkadaşlar birazcık bekleyebiliriz dediğim gibi. Daha sonrası hızlanacak zaten. Hemen şöyle beklemeye devam edelim. Evet, yüklendi. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, Red Dead Redemption 2'nin Türkçe yamasının başarılı bir şekilde kurulmuş olduğunu gördünüz. Dediğim gibi hiçbir sorun yok. Aynen bu Türkçe yamayı kullanabilirsiniz. Bu videomda da sizlere Red Dead Redemption 2'de Türkçe yamayı anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.